Bazı komşularımız, özellikle ismini açık açık söyleyeceğim, Suriye gibi bazı komşularımız bizim bu iyi niyetimizi, bizim bu gösterdiğimiz gayreti yanlış tefsir etmişlerdir. Maalesef uzun zamandan beri APO denen eşkıyayı kendi ülkelerinde barındırıp onu, onu destekleyerek Türkiye'yi terör belasına bulaştırmışlardır. Türkiye'ye karşı özellikle son zamanlarda gösterdiği her türlü fesatın içerisinde Suriye çıkmaktadır. Bunu bu komşumuzun bizim bu iyi niyetimizi daha fazla istismar etmemesi ve sabrımızı taşırmaması gerekir. Çünkü Türkiye altmış beş milyonluk bir ülke, bu kadar modern bir orduya sahip bir ülke, bu kendi ülkesini, kendi topraklarını ve kendisine yapılan bu fenalıklara karşılık verecek güçtedir.
İstihbarat dosyası karşısında.
Türk milletinin artık bu konuda iyi ilişkiler konusunda göstereceği gayretin sonuna gelmiştir. Çünkü sabrımız tükenmek üzeredir. Bunu komşularımızın çok iyi anlaması lazım. Özellikle Suriye'nin çok iyi anlaması lazım. Özellikle Suriye'nin çok iyi anlaması lazım.